Dersimiz on dokuzuncu mektuptan Mucizat-ı Ahmediye'nin on sekizinci işaretinden devam ediyoruz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük ve ebedi ve yüzer delail-i nübüvveti peygamberliğinin yüzlerce işaretleri, delilleri e, kapsayan ve kırk yönüyle mucizeliği ispat edilmiş bir mucizesi dahi Kur'an-ı Hakim'dir. İşte şu büyük mucizenin beyanına dair yirmi beşinci söz takriben yaklaşık yüz elli sayfada kırk yönlü mucizesini kısaca beyan ve ispat etmiştir. Öyleyse yüz elli sayfada kırk, öyle ise şu mucizenin kaynağı olan büyük mucizesi, mu-, mucizeyi o söze havale ederek yalnız iki üç nükteyi beyan edeceğiz. Birinci nükte. Nükte demek ince, anlamlı söz. Eğer denilse Kur'an'ın mucizesi i'caz-ı Kur'an belagattır. Ee, eğer denilse Kur'an'ın mucizesi e, belagat, belagattadır. Halbuki bütün sınıfların hakları var ki mucizesinde hisselere bulunsun. Halbuki bela, belagattaki icazı binde bir uzman olan alim ancak anlayabilir. Burada yani bu soru olmuş oluyor. Yani birinci nükte, eğer denilse Kur'an'ın mucizesi belagattadır. Belagat demek sözün düzgün, kusursuz, yerinde, halin ve makamın icabına göre söylenmesi. Halbuki bütün sınıfların hakları var ki mucizede hisseleri bulunsun. Halbuki belagattaki mucizesini e, binde bir uzman olan alim ancak anlayabilir.
El cevap, Kur'an-ı Hakîm'in her sınıfa karşı e, bir çeşit mucizesi vardır. Kur'an-ı Hakîm'in her sınıfa karşı bir çeşit mucizesi vardır ve bir şekilde mucizenin olduğunu hatırlatır. Mesela ehli belagat ve fesahat kısmına karşı harikulade belagattaki mucizesini gösterir. Ve e, ehli şiir ve hitabet kısmına karşı garip, güzel, yüksek üslub bedi'in eşsiz güzellikteki ifade şeklinin mucizesini gösterir. O üslup, o ifade herkesin hoşuna gittiği halde kimse taklit edemiyor. Mürûr zaman, zamanın geçmesiyle o üslubu, o ifadeyi ihtiyar, ihtiyarlatmıyor. Daima genç ve tazedir. Öyle muntazam bir nesir, şiir olmayan ve mensur bir nazımdır. E, şiir gibidir ki hem âli yüksek hem tatlıdır. Hem kahinler ve kayıptan haber verenler kısmına karşı harikulade kayıp haberlerin mucizeliğini gösterir. Yani gelecekten ne yapıyor? Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Ta kıyamete kadar olan hadiseleri haber veriyor yani. Bu mucize değil de nedir? O gün olmayan şeyler, olmayan teknikleri e, işareten haber veriyor. Ve tarih ve hadisat-ı alem uleması dünya olaylarının uzmanlarına karşı Kur'an'daki haberler ve hadisatı ümem-i salife ahval ve vakaat istikbaliye ve berzahiye ve uhreviyedeki icazını gösterir. Kur'an'daki haberler geçmişteki ümmetlerin başlarına gelen hadiseleri ve gelecekte, kabirde ve ahiretteki mucizesini gösterir. Yani Kur'an-ı Kerim yani geçmişteki ümmetlerin başlarına gelen hadiseleri anlattığı gibi e, yani gelecekte de kabirdeki olayları ve ahiretteki olayları mucize şeklinde ne yapıyor? Onları da anlatıyor, gösteriyor.
Ve içtimaiyat-ı beşeriye uleması, toplum bilimciler, sosyolog uzmanları ve ehli siyaset tabakasına ve siyasi sınıflara karşı Kur'an'ın kutsi prensiplerindendir ki mucizesini gösterir. Evet, o Kur'an'dan çıkan e, şeriat-ı kübra o sırrı, o mucizenin sırrını gösterir. Hem maarif-i ilahiye, hem Allah'ı tanıtan ilimler ve hakaik-i kevniyede tevakkul eden varlıkların gerçek mahiyetleriyle meşgul olan kısma karşı Kur'an'daki e, kutsi gerçek, gerçekleri, mucizeyi gösterir veya mucizenin varlığını hatırlatır. Ve ehli tarikat ve velayete karşı, tarikatçılara ve evliyalara karşı Kur'an bir deniz gibi daima temevvüşte, dalgalanmada olan ayetlerinin sırlarındaki mucizeyi gösterir. Yani o tarikatlar, o evliyalar Kur'an bir deniz gibi ne yapıyor? O Kur'an'dan istifade ederek onların sırlarını ve mucizelerini görüyorlar. Ve hakeza bunun gibi kırk sınıftan her kısma karşı bir pencere açar, mucizelerini gösterir. Hatta yalnız kulağı bulunan ve bir derece manayı anlayan avam tabakasına, sıradan adamlara karşı Kur'an'ın okunmasıyla başka kitaplara benzemediğini kulak sahibi tasdik eder, kabul eder ve o sıradan insanlar der ki, ya bu Kur'an bütün dinlediğimiz kitapların aşağısındadır. Bu ise hiçbir düşman dahi diyemez ve hem yüz derece imkansızdır. Öyleyse bütün işitilen kitapların fevkındadır, üstündedir. Öyle ise mucizedir. İşte bu kulaklı aminin anladığı, bu işte bu sıradan bir adamın anladığı mucize ona yardım için bir derece izah edeceğiz. Şöyle ki, Kur'an-ı Mucizül Beyan meydana çıktığı zaman bütün aleme meydan okudu ve toplumda iki şiddetli his uyandırdı. Birisi dostlarında hisli taklidi, dostlarında yani taklit etmek hissi. Yani sevgili Kur'an'ın üslubuna, ifadesine karşı benzeme, benzemeklik arzusu ve onun gibi konuşmak hissi. İkincisi düşmanlarda e, tenkit hissi ve sözle münakaşa, yani Kur'an'ın üslubuna, ifadesine karşılık vererek mucize iddiası, mucizelik iddiasını e, çürütmek hissi. Yani mesela dostlar ne yapmış? Kur'an'ın üslubuna, ifadesine benzemek için kitaplar yazmış. Düşmanlar da tenkit etmek için ve e, Kur'an'ı sözle münakaşa edip mağlup edebilmek, yani ondan üstün gelebilmek için Kur'an'ın ifadesine karşılık karşılık vermişler. E, mucize iddiasını çürütmek istemişler yani. İşte bu iki his, hissi, bu iki şiddetli hisle milyonlar Arabi kitaplar yazılmışlar, meydandadır. İşte bu şimdi bütün kitapların en belileri, kusursuzları, en fasihleri, düzgünleri Kur'an'la beraber okunduğu vakit her kim dinlese katiyen diyecek ki Kur'an bunların hiçbirisine benzemiyor. Demek Kur'an bütün kitapların derecesinde değildir. Öyle ise herhalde ya Kur'an hepsinin altında olacak, o ise yüz derece imkansız olmakla beraber hiç kimse, hatta şeytan bile olsa diyemez. Öyleyse Kur'an-ı Mucizül Beyan yazılan bütün kitapların üstündedir. Hatta manayı da anlamayan cahil, ami tabakaya, okumamış kısma karşı da Kur'an-ı Hakim usandırmamak suretiyle mucizeliğini gösterir. Evet, o okumamış cahil adam der ki en güzel, en meşhur bir beyti, bir yazıyı iki üç defa işitsem bana usanç veriyor. Şu Kur'an ise hiç usandırmıyor. Gittikçe daha ziyade dinlemesi hoşuma gidiyor. Öyleyse bu, bu insan sözü değildir.
Hem hıfzda çalışan çocukların kısmına karşı dahi Kur'an-ı Hakim, o nazik, zayıf, basit ve bir sayfada sayfa kitabı hıfzında tutamayan o çocukların küçük kafalarında, kafalarında o büyük Kur'an ve çok yerlerinde karıştırma ve karışıklığa sebebiyet veren, birbirine benzeyen ayetlerin ve cümlelerin birbirine benzemesiyle beraber tam suhuletle, kolaylıkla o çocukların hafızalarında yerleşmesi suretinde mucizeliğini onlara dahi gösterir. Ya mesela bir adam yüz sayfa bir şey, Türkçe bir şey öğrense, ezberlese, elli sayfa, yüz sayfa, yüz elli sayfa ne yapar o? Büyük hatip olur yani. O güzel şeyleri, edebi şeyleri ezberlediği zaman konuşur. Fakat yüz sayfa, yüz elli sayfayı ömrü boyunca ezberleyemiyor. Fakat Kur'an-ı Kerim kendi lisanından olmadığı halde bir çocuk altı yüz sayfayı ezberliyor. Ondan sonra hafızlığı dinleniyor. Bu mucize değil de nedir yani? Sonra usandırmıyor. Yani e, mesela en güzel sözleri dahi bir müddet şey yapsan o şey yapıyor. E, insanı şey yapıyor. Hatta az sözden ve gürültüden etkilenen hastalara ve sekeratta can çekişme anında olanlara karşı Kur'an'ın zemzemesi, nameli sesi ve sadası zemzem suyu gibi onlara hoş ve tatlı geldiği cihetle bir nevi mucize, mucizelerini, mucizesini onları da hissettirir. Rıza Lillahi Teala'l Fatiha.